Herkese merhaba arkadaşlar. KPSS Lab'e hoş geldiniz. Şöyle bir düşünün. Elinize koca bir imparatorluğun anahtarları veriliyor ama ortada imparatorluk diye bir şey kalmamış. Sadece bir enkaz, küller. İşte bugün tam da böyle bir kabusu devralan ve o enkazdan yepyeni bir devlet inşa eden bir padişahın, 1. Mehmet'in hikayesine dalıyoruz. Konuya bir felaketle, yani bir imparatorluğun neredeyse yok oluşuyla başlayalım isterseniz. Takvimler 1402 yılını gösteriyor. O güne kadar durdurulamaz denilen Balkanlara ve Anadolu'ya kök salmış Osmanlı İmparatorluğu tek bir savaşla, evet tek bir savaşla yer bir oldu. Ankara Savaşı, Timur'un orduları karşısında tam bir felaketti. Yani kelimenin tam anlamıyla bir hezimet. Ama bu sadece bir yenilgi değildi. Bir imparatorluğun adeta omurgası kırıldı. Padişah Yıldırım Bayezid esir düştü ve bu haber duyulduğu an devleti bir arada tutan o merkezi otorite de tuzla buz oldu. İşte bu tablo o anki durumu acı bir şekilde özetliyor aslında. Bu sadece çok ağır bir mağlubiyet değildi. Bu, Osman Gazi'nin başlattığı o büyük rüyanın, Osmanlı hikayesinin sonu olabilirdi. Ve bu durum bizi doğrudan bir kaos dönemine, kardeşin kardeşi vurduğu o karanlık yıllara götürdü. Devlet başsız kalınca ne olur? Kaos olur tabii. Ve bu kaos kaçınılmaz bir şekilde tarihimizin en acı dönemlerinden birini başlattı. Bayezid'in oğulları arasında patlak veren ve tarihte bildiğimiz o meşhur Fetret devrine, yani tam bir kargaşa ve iktidar boşluğu dönemine yol açtı. İşte bu tabloda imparatorluğun nasıl paramparça olduğunu çok net görüyoruz. Dört kardeş, her biri o yıkık dökük imparatorluktan kendine bir parça koparmış. Dikkat edin, Süleyman Çelebi Avrupa yakasının merkezi Edirne'de sultanlığını ilan ediyor. İsa Çelebi ise eski başkent Bursa'yı, yani devletin Anadolu'daki kalbini elinde tutuyor. Bu sadece bir toprak paylaşımı değil, devletin hem Rumeli hem de Anadolu'daki gücünün tamamen bölündüğü anlamına geliyordu. Yani ortada dört tane padişah vardı. Ve sakın ola bu durumu kısa süren bir taht kavgası sanmayın. Tam aksine, bu devletin kalan son damla kanını da kurutan, Anadolu'yu Rumeli'yi ateşe veren, kardeşi kardeşe kırdıran 10 yıl süren korkunç yıkıcı bir çatışmaydı. Tam 11 yıl. Dile kolay 11 yıl boyunca tek bir Osmanlı padişahı yoktu ortada. Sadece birbiriyle ölümüne savaşan şehzadeler ve her an tarihten silinme tehlikesiyle karşı karşıya olan bir devlet vardı. Peki ama nasıl oldu da bu korkunç enkazın ortasından bir adam çıktı ve bütün bu dağılan parçaları bir araya getirmeyi başardı? Mehmet Çelebi'yi diğer kardeşlerinden farklı kılan, üstün kılan neydi? Mehmet Çelebi resmen bir satranç ustası gibi davrandı. Diğer kardeşleri hemen sultanlık ilan edip aceleyle birbirine girerken o Amasya'ya çekilip sabırla kendi gücünü biriktirdi.
Sadece kılıcıyla değil, aklıyla da savaştı. Kardeşleri birbirini yerken o, doğru zamanda doğru ittifaklar kurdu ve rakiplerini teker teker planlı bir şekilde eledi. En sonunda ayakta kalan tek kişi o oldu. Ve işte en kritik nokta, en kritik tarih bu. 1413. Son rakibi olan kardeşi Musa Çelebi'yi de yenerek o kanlı iç savaşa noktayı koydu. Osmanlı Devleti 11 yıllık o korkunç aradan sonra nihayet yeniden tek bir hükümdara kavuşmuştu. Sultan I. Mehmet. Fetret devri resmen bitmişti. Ama savaşı kazanmak işin belki de en kolay kısmıydı. Asıl zorlu görev şimdi başlıyordu. Mehmet Çelebi'nin önünde kan kaybetmiş, kurumları çökmüş, halkı perişan olmuş bir devlet enkazı duruyordu. Bunu sıfırdan inşa etmesi gerekiyordu. İşte bu slide onun ne kadar zeki bir devlet adamı olduğunu bize gösteriyor. Bakın ne kadar metodik ilerliyor. Önce içeride otoritesini sağlamlaştırdı. Şeyh Bedrettin gibi çok tehlikeli, devleti kökünden sarsabilecek isyanları kararlılıkla bastırdı. Ama en önemlisi dış politikada ne yaptı? Hemen fetihlere girişmek yerine durun dedi, bir nefes alalım. İmparatorluğun yaralarını sarması için Bizans'la, Venedik'le, komşularıyla barışçıl bir siyaset izledi. O sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda devleti yeniden kuran bir mühendisti. O dönemin tarihçilerinden biri onun için aynen bu ifadeyi kullanmış. Düşünsenize ne kadar anlamlı. Tıpkı Nuh peygamberin canlıları o büyük tufandan kurtarması gibi, 1. Mehmet de Osmanlı Hanedanı'nı ve devletini Fetret devrinin o yok edici tufanından kurtaran kişi olarak görülüyor. Peki, bütün bu yaptıkları onun tarihteki yerini nasıl belirledi? Daha da önemlisi, 1. Mehmet dönemi sizin gireceğiniz KPSS sınavı için neden bu kadar hayati bir konu? İşte şimdi işin en can alıcı noktasına, sınavda size o netri kazandıracak bilgiye geliyoruz. Bu ünvanı, yani ikinci kurucu ifadesini aklınıza kazıyın arkadaşlar. Bu sınavın kilit noktası. Neden mi? Çünkü 1. Mehmet sadece babasından kalan tahtı geri almadı. O, fiilen yok olmuş, dağılmış bir devleti temelden, sıfırdan yeniden kurdu. İşte bu yüzden tarihçiler onun bu başarısını Osman Gazi'nin devleti kurması kadar değerli ve önemli kabul ediyorlar. Bu tablo her şeyi mükemmel özetliyor aslında. Bir yanda Osman Gazi var, ne yaptı? Devleti küçücük bir beylikten alıp bir imparatorluğa giden yola soktu. Diğer yanda ise 1. Mehmet var. O ne yaptı? O imparatorluğun tamamen yok olmasını engelleyip küllerinden yeniden yarattı. Yani biri kurucuysa diğeri kurtarıcı ve yeniden kurucudur. İşte mirasının büyüklüğü de buradan gelir.
Hadi gelin tam bir KPSS formatında soruyla öğrendiklerimizi bir test edelim. Karşınıza böyle bir soru çıktı diyelim. İkinci Mehmet'e neden ikinci kurucu denir? Şıklara dikkatle bakın. A mı, B mi, C mi yoksa D mi? Biraz zaman tanıyorum. Evet, cevap tabii ki C seçeneği. Unutmayın, onun en büyük, en temel mirası yeni fetihler yapması değil, Fetret devrini sonlandırıp devleti dağılmaktan kurtarması ve yeniden bir araya getirmesidir. Sultan I. Mehmet'in bu kritik dönemine yaptığımız bu detaylı yolculuğun çalışmalarınızda size faydalı olacağını gönülden umuyoruz. Eğer bu anlatım işinize yaradıysa ve bu serinin devamını görmek istiyorsanız sizden ricamız bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız. Sizin desteğiniz bizim daha fazla ve daha kaliteli içerik üretmemiz için en büyük motivasyon kaynağımız. Hepinize çalışmalarınızda bolca başarı dilerim.